İyi akşamlar, iyi yayınlar. Sizlere ve izleyenlere selamlar.
Sağ olun hocam. Ee, bizlere zaman ayırdığınız için e, çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten çok güzel işler yapıyorsunuz. Yakından takip ediyoruz. Ee, aslında şöyle söyleyeyim, sizi tüm Türkiye yakından takip ediyor. Bu kadar kısıtlı kadroya rağmen e, Soma Spor'da harika işler yapıyorsunuz. E, şu ana kadar gelinen noktayı çok kısa bir şekilde e, özellikle son haftaları değerlendirir misiniz? E, hedeflediğiniz noktada mısınız?
Öncelikle teşekkür ederim güzel sözlerin için. Evet, dediğiniz gibi aslında yani belli bir bütçemiz var. dört yıldır aynı şekilde devam ediyor. Daha önce sizle konuştuğumuzda da. Son haftalardaki maçlarla ilgili de aslında çok iyi bir oyunlar var ama kaybettiğimiz maçlar, beraber kaldığımız maçlar genel anlamda baktığımızda istediğimiz yerdeyiz. Yani aldık, istediğimiz puanları aldık. Şu an üç puanımız silinmese kırk dört puandayız ve playoff'tayız. <laughs> Aslında biz aldık kırk dört puan ama e, biliyorsunuz o süreci.
Evet.
Menemen gibi bizim de puanımız silindiği için şu an e, buradayız. Özellikle Bayburt maçını çok e, iyi oynamamıza rağmen, çok fazla sayıda pozisyona girdiğimize rağmen berabere bitirdik. O bizim için en büyük kayıp oldu. E, onun dışındaki maçlarda genel olarak memnunuz. E, şu ana kadar gidişattan dediğim gibi memnunum. Oyuncularımız ayrılmasına rağmen yerine oynayan oyuncular hiçbir eksiklik hissettirmediler. İlk yarı bu sürece kadar ne kadar puan aldıysak şu anda belki onun daha üstünde aldık. O yüzden takımımızda herhangi bir değişiklik yok.
Hocam e, çok güzel bir noktaya değindiniz. Oyuncularınız, önemli oyuncularınız takımdan ayrıldı, bazı oyuncularınız. E, yani ona rağmen e, onların açıklarını çok iyi kapattınız. Bunu nasıl başardınız?
Evet, biz e, dört yıldır takımımızda çok büyük sirkülasyon oluyor aslında. Hem sezon başı hem devre arasında e, çok oyuncu gidiyor ve yerine genç oyuncular da e, alıyor. E, dört yıldır oturan bir sistem var, oturan bir düzen var. O düzen içine kim gelirse gelsin bir şekilde iş gidiyor. Tabii ki sıkıntılar oluyor, zorlandığımız zamanlar oluyor. E, ama mesela bu hafta özellikle üç sıfır öne geçtik. E, ama maçı koruyamadık.
Evet.
Orada ufak tefek eksiklerimiz oldu. Topu tutma anlamında, ileride daha koruma anlamında. Yani ufak tefek eksiklerimiz var. Bunları görüyoruz, biliyoruz. Çok iyi oynayıp üç sıfır öne geçmemize rağmen maç üç üç bitti. Bizim için e, biraz acı bir maç oldu aslında. Çok e, iyi oynamışken e, ama son bölümde tabii doğru oynayamadık. Topu tutamadık ileride ve sonuç bu hale geldi. Ama çok takılmıyoruz. Yani bunlara takılmıyoruz. Yaptığımız çok e, iyi işler var, güzel işler var. Oyuncularımız elinden geleni yapıyorlar. Çok gelişen oyuncularımız var. Çok ileriye giden oyuncular var.
Bizim asıl hedefimiz de bu zaten.
E, hocam aslında şunu soracağım size. E, geçen yıl da aynı şeyi yaşadınız. E, sanki böyle biraz e, fikstür çekerken veya gruplar oluşurken e, Somaspor'un bir şanssızlığı var gibi. Yine öyle zor bir gruba denk geldiniz ki e, belki playoff yapabilecekken yine e, playoff'un yakınındasınız ama üst sıralar o kadar güçlü ve kaliteli takımlar birbirine çok yakınlar. E, siz de kendinizi orada yer edinmeye çalışıyorsunuz.
Doğru. Doğru. Yani e, güzel bir şey. Zor olması iyi. Ben seviyorum. Grubun zor olmasından da memnunum. E, kaliteli maçlar oluyor. Oyuncularımız daha iyi gelişiyor aslında. İyi takımlarla oynayarak. Ama dediğiniz gibi biz bu sefer zorlanıyoruz. Yalnız e, fark da açılmıyor. Yani playoff'a giren takımlar e, belli olup bir fark atamıyorlar. Çünkü iyi takım sayısı çok. Her takım takılıyor. E, öndeki iki takım hariç bütün takımlar e, takılıyor ve maç kaybedebiliyor. O yüzden de şey toplu olmuyor. Yani playoff aslında belirginleşme olmuyor. Bu da heyecanın son haftalara kadar devam edeceğini gösteriyor. Ya biz elimizden geleni yapalım, gayret gösterelim, çaba gösterelim. Bakalım sonuç ne olacak? Tabii ki çok istiyoruz kalmak. Oyuncularımızın ben bu genç oyuncularımızın playoff'ta oynamalarını çok istiyorum. Çünkü e, çok daha değerli hale gelecekler. Çok daha iyi kulüplere gidecek oyuncularımız var. Onlar için çok istiyorum playoff'u ama bakalım e, başarabilecek miyiz?
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Kritik bir soru. E, Biliyoruz ki sezon sonu sözleşmeniz bitiyordu yanlış hatırlamıyorsak. Bizim programda söylemiştiniz.
Doğru.
Burhanettin e, Hoca ismi gerçekten Türkiye'de çok yakından tanınıyor artık. E, Birçok takımda da isminiz anılıyor. E, Sezon sonu neler olacak? Sürprizlere açık mıyız?
E, evet yani dört yıldır buradayız. E, ama öncelikle ben her zaman söylerim, kendi kulübümle söyleyeceğim. Öncelikle Somaspor bize, bize çok büyük katkılar sundu Somaspor.
Evet.
Bizim de katkılarımız olmuştu mutlaka ama bu karşılıklı e, oldu. Öncelikle kendi kulübümüz kaldı ama ben kulübümüzün bir adım daha, bir tık daha yukarı çıkmasını istiyorum. E, bugüne kadar yaptıklarımızın belli bir sınırda kalıyor. Onun üstüne çıkmamız lazım. Kitabileceğimizi gösterdik. Yani ufak bir hareketlilikle, bir tık yukarı çıkmayla bence çok daha iyi işler yapabiliriz. Bunu e, gördük artık Soma'da. Eğer o olursa ben tabii ki kulübümüzde kalmak istiyorum. Ama e, değişiklik de olabilir, farklı bir yerde olabilir. E,
Hocam e, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bizlere zaman ayırdığınız için.
ben teşekkür ederim. E, Can abiye de iyi akşamlar. E, izleyenlere de hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam. Teşekkür ederiz.
Hocam başarılı...
İyi yayınlar. Ayrıca yeni kanalınız da hayırlı olsun. E, güzel oldu. Yani bu iş böyle, e, biz nasıl çalışıp çaba gösterip bir şeyler yapınca bir şeyler oluyorsa sizlerin de çabası çok iyi. E, sıfırdan başladığınız bir şeydi. İyi noktaya geldi. Siz de kendi alanınızda çok başarılısınız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. İnşallah sezon sonu e, stüdyomuzda ağırlarız sizi. E, şöyle bir sezonu değerlendiririz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah her zaman.
Başarılar, başarılar diliyoruz hocam. İyi akşamlar.